Evet arkadaşlar, ee, benim şimdi yine son olarak göstereceğim size bunlar kaldı arkadaşlar. Yani bir saniye pardon, bunlar kaldı. Bu kremlerden aldılar. Bir de arkadaşlar bu size bunu size kutumu kapatıyorum. Ee, şeyimde videomda anlatırım niye nasıl kullanacağımızı. Evet. Nasıl kullanacağımızı anlatacağım. Arkadaşlar Camil Bey'in Haziran ayında yüzde dört olarak kapattık. Bir de bu ay e, ilk adım hediyesini aldım. Bunu da arkadaşımın eşine hediye olarak göndermek, test yani deneme amaçlı hediye olarak göndermeyi düşünüyorum. Böyle kalsın arkadaşlar. Evet. Kutumda hiçbir şey kalmadı arkadaşlar. Hiçbir şeyim kalmadı bunda. En son olarak şunu açalım. Şunu açalım. Dağıttım çünkü bir sürü kutu var yani, kusura bakmayın. Ha, size şöyle göstereyim ben şimdi arkadaşlarım. Ben kendime arkadaşlarımla birlikte dışarıya hmm, şey yapmak istiyoruz. Şimdi yaz oldu zaten, inşallah Temmuz ayından karantinler kalkıyor. O yüzden şu sokağa çıkma yasağı kalkıyor. O kalkınca da biz de biraz böyle gezmeyi düşündük arkadaşlarla, satış yapmayı düşündük. Açık alanda, hani çok insan olduğu yerde. Pardon. Şöyle göstereyim. Bunlar da geldi. Böyle geliyor böyle. Ben sipariş verdim bunu kendim için. Şey, satış yapacağız yani dışarıda açık alanda toplu insan olduğu yerde. Daha ben yani ayın on beşine kadar yani oturmayı düşünmüyorum. Ayın on beşinde de gideceğim Irak'ta inşallah kısmet olursa, bu defa işimiz güzel olursa biz yine şey yapacağız. Devamlı alışveriş sürekli şey yapacağız. Şöyle çanta göndermişler arkadaşlar. Şeyimiz için bu galiba bunları taşımak için göndermişler arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Tabii bunları taşımak için galiba. Ee, dediğim gibi biz ikimiz de benim sekreterim gibi olup olan Cemil Bey, yani şu anda şu isime gönderdiğim ekibimde çalışanım, yanımda yardımcım. İkimiz için şöyle çalışmak için şöyle sipariş verdim arkadaşlar. Şöyle ikimiz kullanacağız bunu.
Oy arkadaşlar, ben size bunu böyle teker teker çıkaramam. Zaten bildiğiniz eşya şeylerim, verdiğim siparişlerim. Size hatta şöyle göstereyim. Ee, bir kameramı alabilir miyim? Şöyle göstereyim. Yok, kapatma, ver öyle. Size sadece şöyle gösterebilirim arkadaşlar. Bir saniye. Şöyle gösterebilirim. Bakın verdiğim siparişlerim, yani göndereceğim olan hoş geldin programım. Bir de biliyorsunuz burasını söyledim. Şu benim verdiğim siparişler arkadaşlar, bakar mısınız? Elimde hiçbir şey kalmıyor gerçekten. Ben hakkım olarak bunları hepsini aldım. Benim hani Cemil Bey'in adına kaç tane çıktıysa aldım. Çünkü bunu çok satıyorum. Ee, bu şampuanlarım da zaten bitmişti. Bunları da aldım Cemil Bey'in adına. Bu ikinci siparişim. Adamı hemen direkt iki tane sipariş girdim arka arkaya. Bu ikinci kutusu. Bir de arkadaşlar şöyle göstereyim. Şunları ben test olarak Irak'a göndermek istedim. O yüzden istedim bunların testini. Şimdi nasıl yapacağım? Onlara verdiğim parfümlerin testlerini böyle göndereceğim paket olarak. Test amaçlı. Daha sağlam olsun diye. Bu biliyorsunuz erkek saç fırçası. Ben eşim de kullandı. Ee, ben hep bunu çok sattım bunu. O yüzden yine çok aldım. Arkadaşlar şu jelim çok talep olan oldu. Birdenbire çıkarayım diye çıkaramadım. Çok siparişim olduğu için on tane aldım arkadaşlar. Çok aldım yani. Bir de ne almışım? Possess Love Potion, bunu aldım. Bunun galiba parfümünü de aldım ben ya. Ama çıkmadı. Ha, buradaymış, pardon. Ha bakın arkadaşlar. Ay açık açıldı ya. Tamam, kapatırım ben. Şöyle aldım bunu da. Ee, şimdi kendimde hiç mal kalmadığı için arkadaşlara tavsiye etmek için aldım bunu arkadaşlar. Tek şey olmasın diye. Başka ne sipariş vermişim? Yani bu kadar arkadaşlar. Kalan bildiğiniz sabun, kataloğun sıcak teklifinden ve şampuanlarım arkadaşlar. Bu işte göndereceklerim bunlar. Şöyle.
Bir de arkadaşlar bunu ben e, göndermek için, Irak'a göndermek için hazırlıyorum. Bunları birazdan yine videosunu çekeceğim. Kutumu kapatıyorum. Videosu çekmek istiyorum. Dağıttım. Bir sürü eşya var. Biraz toparlayayım arkadaşlar. Ee, sonra size ben videomu devamını çekerim. Çünkü biraz toparlamam lazım. Eşyaların biraz yerlerine koyacağım. Ondan sonra size kutumu kapatıyorum videosu çekeceğim. Görürsünüz, daha detaylı anlatırım. Bir tane videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, like düğmeye basmayı unutmayın. Bay bay.